Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Batı Karadeniz bölgesinin önemli şehirlerinden birisi olan Karabük ili. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Karabük, Batı Karadeniz bölgesinde bulunan şirin bir sanayi ilidir. Bölgede geçim kaynağı demir ve çelik sanayisidir. Karabük, önceleri Safranbolu'ya bağlı olup bin dokuz yüz otuz beş yılında açılan Ankara-Zonguldak demiryolunun üzerinde yer almaktaydı. O dönemde demiryolu ile taşıma imkanının olması ve kömür yataklarının yakınlığı nedeniyle bu bölgede bir demir çelik fabrikası kurulması kararlaştırılmıştır. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedide Atatürk'ün talimatıyla İsmet İnönü hala Karabük'ün en önemli geçim kaynağı olan Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın temellerini atmıştır. Karabük, altı Haziran bin dokuz yüz doksan beşte Çankırı'nın Ovacık ve Eskipazar ilçeleri ile Zonguldak'ın Yenice, Safranbolu ve Eflani ilçelerinin birleştirilmesiyle ülkemizin yetmiş sekizinci ili olmuştur. Batı Karadeniz bölgesinin en önemli şehirlerinden birisidir Karabük. İlin çevresinde Bartın, Zonguldak, Çankırı ve Bolu bulunmakta olup Karabük ilinin önemli bir kısmını Kuzey Anadolu dağlarının batıda kalan uzantıları oluşturmaktadır. Karabük'ün ilçeleri de kendisi gibi küçüktür. Bu ilçeler birçok sanatsal ve tarihi eseri içinde barındırmaktadır. Ayrıca ilin çevresindeki ormanlar ve bitki örtüsü de tam bir doğa harikasıdır. Karabük iline bağlı beş ilçe vardır. Bunlar Safranbolu, Yenice, Eskipazar, Eflani ve Ovacık'tır. Karabük'ün en büyük ilçesi tarihi evleri ve kanyonlarıyla meşhur Safranbolu ilçesidir. Safranbolu, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan tarihi bir ilçe olup on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıldan kalma Osmanlı evleri ile tarihi ve mimari güzellikler sunmaya devam ediyor ziyaretçilerine.
İlin bütün ilçeleri merkeze çok yakındır. Karabük, ulaşım konusunda hiçbir sıkıntı çekmeden bir gün içinde tüm ilçelerini gezebileceğiniz nadir illerimizdendir. İlin doğal güzellikleri arasında bölgede bulunan yaylaların ve kanyonların ayrı bir yeri vardır. Daha çok Safranbolu'da kireç taşı tabakalarının derin biçimde yarılması ile kanyonlar ortaya çıkmış, muhteşem manzaralar oluşmuştur. Bölgenin arazi yapısını ilgi çekici hale getiren bu kanyonların başlıcalarını İncekaya Kanyonu, Düzce veya Kirpe Kanyonu, Tokatlı Kanyonu ve Sakar Alan Kanyonu olarak sıralayabiliriz. Yenice'de yer alan Şeker Çayı ise altı buçuk kilometre uzunluğunda kenarları oldukça dik ve yüksek olan Şeker Kanyonu'nu oluşturmuştur. Karabük sınırları içerisinde yer alan Bulak veya diğer adıyla Mencilis Mağarası ve Hızar Mağarası bölgenin en tanınmış mağaralarıdır. Ayrıca Sipahiler Köyü'nde altmış bir basamaklı bir mağara daha bulunmaktadır. Karabük ilinin en önemli akarsuyu Filyos Irmağı'dır. Dağların çok geniş yer kapladığı Karabük'te ormanlar son derece yaygındır. Karabük ili, Türkiye geneli ormanlık alan durumlarına göre yüzde altmış sekiz nokta sekizlik orman alanı ile birinci sırada yer almaktadır. Yenice ilçesinde tropikal bölgelerde görülen yoğun ve çeşitli orman örtüsü ve kendi sınıfında rekor düzeyde boya ve çapa ulaşmış ağaç türleri vardır. Geniş yapraklı türlerden kayın birinci, meşe ikinci ağaç türü iken iğne yapraklı ağaçlarda göknar, sarıçam ve karaçam baskın ağaç türleridir. Değerli gezginler, ülkemiz doğası, denizi ve geçmiş tarihi ile o kadar büyük bir zenginliğe sahip ki, insan gezip görmeden, o atmosferleri solumadan bu değerlerimizi anlayamıyor. Bizler sizler için gezip görmeye devam edeceğiz. Öğrendiklerimizi de sizlerle paylaşacağız. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Serüvenimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.